Ben de diyorum bu kim? Bu Halime, bu Meryem, bu Poena. <laughs> Matematik mi Türkçe mi? Matematik değil ya. Ben <laughs> matematik sınavlarından genelde 5 falan aldığım için matematik değil. Bugün öğle yemeğinde ne yedim? Hamburger yedim ve ben yaptım. O yüzden çok da zararlı değildir, değil mi? <clears throat> Asya İngilizce öğreteyim mi sana? <laughs> Teşekkür ederim ama öğrenirsem bir kursa gitmek isterim. Spoiler. Bilmediğim bir şeyin spoilerını veremem size. Bilsem de vermem. Kuzey Yıldızı şarkısı söyle. Her şey bu. Deli dalgalar vurur yüreğime. Gözyaşlarım yerine falan. Ama yok. Yapmayayım. <laughs> Halimeciğim nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Paye Akademi'den eğitim almıştım. Bir süre, artık almıyorum. Son yayın zaten, bir tane şarkı söyle. Gerçekten özür dilerim bu konuda çünkü önceden hani bir dahakine söylerim dedim. Ama şöyle detone olma şeyim çok yüksek. Hatta bakayım. Hı. <laughs> Şarkı söyledim az önce. Sesim gayet normal aslında.
Ama <laughs> söyleyemeyeceğim. <laughs> Çünkü utanıyorum. Aslında neden utanıyorum değil de şöyle mesela canlı yaparken sadece burada kalsa ve Instagram'da kendimi bir daha görmek zorunda kalmasam. Yani çünkü onu geri paylaşıyorsunuz genelde. Ben kendimi çok fazla görüyorum Instagram'da yayın açtığım zamanları. Görmek istemiyorum şarkı söylerken kendimi, o yüzden. Kalp yapar mısın? Yaparım ama bu kadar. Tırnaklarıma bakın. Tırnaklarım hızlı uzuyor ya sanırım. Evet, yani yaptıralı bunu bir ay oldu. Abla sana yapılan kötü editleri görünce üzülüyor musun? Gör artık <laughs> aynı şeyi yazmaktan kolum koptu. Kusura bakma. Şöyle asla üzülmüyorum. Hani hakaret içermeyen hiçbir şeye üzülmem. Ya hakaret içerirse de üzülmem aslında. Tabii ki kötü edit ya da yani kötü yorum yapılabilir. Çünkü dizideki karakterimi ve kendi karakterimi eleştirebilir insanlar. Bu çok normal bir şey. Yani görüyorum mesela hani Lea ile benim yani Fatma Hatun ve Halime Hatun olarak editlerimizi yapıyorlar. Ve yani bazen ben ezik oluyorum, bazen o ezik oluyor edite göre yani o kısımda böyle. Ve yani sadece izliyorum. O kadar, hiçbir şey hissetmiyorum dedi, hiçbir şey düşünmüyorum. Telefonumun şarjı kaç? 53. Uykusuzum galiba. Ben 3 gibi yattım aslında ve yo ben güzel uyudum. 6'da kalktım, sonra bir daha uyudum. 12.30'da uyandım. Saçma şeyler yapıyorlar. Halime ve Fatma yeni barıştı zaten. Yani yayının enerjisi çok güzel. Seninle sohbet etmek çok keyifli. Çok teşekkür ederim. Sen Anlat Karadeniz izledim. Yani tüm olayda ezberimdedir hatta yani. Çünkü ailecek çok izlerdik o diziyi. Şiddet gören ve güçlü durmaya çalışan bir kadın ve onun harika kurtarıcısı. Özetledim şu an. Ve güzel bir diziydi. Kıvırcık saçlarını seviyorum. Teşekkür ederim. Çok sevdiğim bir iltifattır bu bu arada.
New School Rap dinlemesen de Eray ve Mansur ikilisine bakmasını tavsiye ederim. Maalesef ki benim bir ön yargım var artık dinlemediğim rapçilere karşı. Şöyle diyeyim hani hatta bir arkadaşım var, müzik zevki çok iyidir ve ben hep arkadaşlarımın müzik zevki benimkiyle çok uyumlu olsun derdim. Arkadaşımla aynı şeyleri dinliyoruz neredeyse. Hatta benden daha güzel şeyler dinliyor. Benim sevdiğim şeyleri daha çok dinliyor diyeyim. Ve bir şarkı attım ona. Dedi ki bunu dinleme dedi bana. Dedim neden? <laughs> Dedi ki olmaz dedi, Motive'nin bu dedi. Tamam dedim, sakin ol. Ama şey yani benim ön yargımı kıran bir şarkıydı. Çünkü hoşuma gitmişti. İlk defa böyle Motive'nin bir şarkısı hoşuma gitmişti. Hayatında hiç değiştirmek istediğin, istemediğin bir şey. Ha, hayatında değiştirmek istediğin bir şey. <laughs> Bilmiyorum. Belki çok vardır. Nedense ünlü olunca çoğu yorum umursanmıyor. Aslında şöyle, umursamadığım şeyler mesela benim şunlar. Düşmanlık içeren şeyler. Hani bana şunun dendiğini çok fazla gör. Zaten çıksın yeter artık. Her sahnede Halime'yi görmek zorunda mıyız falan. Bunları umursarsam hani nereye gidecek? Yani hani bunu gerçekten umursarsam üzülürüm. Ama umurumda değil çünkü ben dizide oynuyorum. Ben oyunculuğuma odaklanmışım ve yapılan yorumları neden umursayayım? Ama mesela bazı sahnelerin altına yazıyorlar çok güzel oynuyor ya da oyunculuğumu eleştiriyor olabilirler mesela. Bu benim hoşuma gider. Gerçekten düşündürmüşüm ben birilerini. Yani yorumları önemsemiyorum değil aslında. İngilizce bilmiyorum. Biz seni çok sevdik. Teşekkür ederim. Ben de sizi çok sevdim. En sevdiğim şarkı ne? Çok fazla yazılmış. İstanbul Trip'in bir şarkısı. Sıfır Sıkıntı diye. En sevdiğim şarkı bu aralar o. Söyleyeceğim onu. <laughs> Şehinşah tanıyor musunuz? Önce onu soracağım size.
Kimse sorduğum şeyi umursamadı. <laughs> Tanıyorum. <laughs> Şükürler olsun. <clears throat> Tamam, söyleyeceğim. Beni dinleyin. Lütfen yazmayın.